Fen Kulübü'nden herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? O avucunuza sığdırdığınız küçücük bir tohum nasıl oluyor da devasa, gökyüzüne uzanan bir ağaca dönüşebiliyor? Ya da gözle bile göremediğimiz tek bir hücreden sizin, benim gibi bu kadar karmaşık bir canlı nasıl ortaya çıkıyor? Gelin bugün doğanın bu en temel ve en büyüleyici sırrını hep birlikte çözelim. Yani bu sorular var ya, aslında hayatın en temelindeki mekanizmayı, o müthiş devamlılığı sorguluyor. Baksanıza etrafınıza, bu kadar canlılık, nesiller boyu varlığını nasıl oluyor da sürdürüyor? Cevap aslında çok basit, tek bir kelimede saklı. Evet, üreme. İşte bu sihirli kelime. Gezegenimizdeki milyarlarca yıllık yaşam zincirinin asla kopmamasını sağlayan anahtarın ta kendisi. Yani okyanusun en derinindeki mercandan tutun da gökyüzünün en yükseğindeki kartala kadar istisnasız her canlı varlığını bu temel ve gerçekten de muhteşem sürece borçlu. Tabii ki hayır. Doğa bu konuda inanılmaz yaratıcı davranmış. Canlılığın devamı için iki ana strateji geliştirmiş. Şimdi gelin bu iki stratejinin arasındaki o akıl dolu farklara şöyle bir bakalım. Şimdi bakın, bir tarafta eşeysiz üreme var, yani tek bir ebeveyn kendisinin genetik olarak tıpatıp aynısı olan yavrular yaratıyor. Bu, özellikle koşullar değişmediğinde çok hızlı ve verimli bir yöntem. Diğer tarafta ise eşeyli üreme var. Burada iki ebeveynin genetik mirası birleşiyor ve ortaya yepyeni, tamamen benzersiz bir yavru çıkıyor. Bu da tabii ki sürekli değişen dünyaya uyum sağlamak için inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Eşeysiz üreme, hani tek başına olmasıyla basit gibi durabilir ama inanın bana, kendi içinde o kadar dahiyane yöntemler barındırıyor ki. Gelin bunlardan en yaygın olan 4 tanesine şöyle bir göz atalım. Bu, üremenin belki de en temel hali. Düşünün, bir canlı var, kendini kopyalıyor ve hop ikiye bölünüyor. İşte karşınızda iki yeni canlı. Bu kadar basit ve bir o kadar da etkili. Burada ise durum biraz daha farklı. Ana canlının vücudundan sanki bir ağaç dal verir gibi minicik bir çıkıntı, bir tomurcuk oluşuyor. Bu tomurcuk büyüyor, gelişiyor ve en sonunda kendi başına yaşayabilecek bir canlı olup ana gövdeden ayrılıyor. Rejenerasyon, yani yenilenme. Bu gerçekten de bilim kurgu filmlerini aratmayan bir olay. Bir deniz yıldızının kopardığınız tek bir kolundan, evet evet sadece bir koldan, yepyeni ve eksiksiz bir deniz yıldızı daha oluşabiliyor. Bu, hayatın ne kadar dayanıklı ve yaratıcı olduğunun en müthiş kanıtlarından biri bence. Bu yöntemi aslında hepimiz bahçelerimizden, saksılarımızdan biliyoruz. Mesela çilek bitkisini düşünün. Toprağın üzerinde ilerleyen kollarından sürekli yeni bitkiler filizlendirir. Yani tek bir çilek kökünden isterseniz koskoca bir tarla elde edebilirsiniz. Eşeysiz üremenin o hızlı ve pratik dünyasını gördük. Şimdi ise daha karmaşık, daha ne diyelim, daha çok işbirliğine dayalı bir dünyaya, çiçekli bitkilerdeki eşeyli üremeye geçiyoruz. Her şey bir çiçeğin erkek organındaki polenle başlıyor. Ama bu polenlerin tek başına bir anlamı yok. Rüzgarla, suyla veya arı, kelebek gibi minik elçilerle başka bir çiçeğe taşınması gerekiyor. Bakın, bu yardımsever aracılar olmadan döngü tamamlanamıyor. İşte tozlaşma başarılı olduğunda döllenme gerçekleşiyor ve içinde yepyeni bir hayatın potansiyelini barındıran o mucizevi yapı ortaya çıkıyor, tohum. Tabii oluşan her tohum hemen yeni bir bitkiye dönüşmüyor. Sanki derin bir uykuya yatmış gibi sabırla doğru zamanın, doğru koşulların gelmesini bekliyor. Ve o doğru an geldiğinde çimlenme dediğimiz o mucizevi uyanış başlıyor. Peki bir tohumun uyanması için neye ihtiyacı var? Üç temel şart var. Su, hava yani oksijen ve tabii ki doğru sıcaklık. Buradaki ilginç noktayı fark ettiniz mi? Çoğu tohumun çimlenmek için ışığa ihtiyacı yok. Işık ne zaman devreye giriyor biliyor musunuz? O minicik filiz toprağın karanlığını yarıp yeryüzüne çıktıktan sonra. Doğa ne kadar zekice planlamış, değil mi? Bitkilerdeki bu harika yolculuğu tamamladık, şimdi rotamızı hayvanlar alemine çeviriyoruz. Onların üreme ve gelişim döngüleri de inanın en az bitkiler kadar çeşitli ve büyüleyici. Hayvanlardaki eşeyli üremede temelde iki ana yöntem görüyoruz. Kuşlar, balıklar, sürüngenler gibi pek çok canlı, yavrularının gelişimini dış dünyada koruyucu bir kabuk olan yumurtanın içinde tamamlamasını sağlıyor. Kediler, balinalar ve biz insanlar gibi memelilerde ise yavru anne vücudunun içinde güvenle gelişip dünyaya geliyor. Ama durun, bazı hayvanların hayat hikayesi çok daha farklı ilerliyor. Doğdukları hallerinden o kadar farklı bir hale geliyorlar ki bu sürece biz başkalaşım diyoruz. Bunun en bilinen ve belki de en şiirsel örneği ise elbette kelebek. Düşünün, bir yaprağın üzerindeki küçücük bir yumurta olarak hayata başlıyor, sonra obur bir tırtıla dönüşüyor. Tek işi yemek yemek ve büyümek. Yeterince büyüdüğünde kendini bir krizalitin içine hapsediyor ve o gizemli kozanın içinde akıl almaz bir dönüşüm geçirerek o zarif kanatlı kelebek olarak dışarı çıkıyor. İşte bu tam bir başkalaşım örneği. Tüm bu inanılmaz yaşam döngülerini gördük, değil mi? Bu kadar karmaşık ve bir o kadar daha hassas bir sistem karşısında insanın biraz mütevazı olması gerekiyor sanırım. Peki, bu muhteşem sistemin içinde bizim rolümüz ne? Biz sadece bir gözlemci miyiz? İşte bu soru üzerinde gerçekten düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bizim eylemlerimiz bu hassas döngüleri ya destekleyebilir ya da onlara onarılamaz zararlar verebilir. Ve bu çok büyük bir sorumluluk demek.
Bakın, bu alıntı sorumluluğumuzun ciddiyetini ne kadar güzel özetliyor. Dikkatsizce doğaya atılan bir sigara izmariti, milyonlarca canlının yaşam döngüsünü, koskoca bir ekosistemi bir anda yok edebilir. Doğaya ve içindeki canlılara saygı göstermek, bu döngülerin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için en temel şart. Ama karamsarlığa kapılmaya hiç gerek yok. Çünkü bilinçli ve duyarlı davranışlarımızla doğanın en büyük yardımcısı da yine biz olabiliriz ve bu sandığımızdan çok daha küçük eylemlerle başlıyor. Mesela ne mi yapabiliriz? Çok basit ama çok etkili şeyler var. Arıları ve kelebekleri korumak sadece o an o canlıya değil, bitkilerin geleceğine de yatırım yapmaktır. Çevremizi temiz tutmak, tüm canlıların yaşam hakkına saygı duymaktır. Bahçemize bir kuşevi koymak ya da yaşadığımız toprakların, vatanımızın doğal sakinleri olan canlıları tanıyıp korumak. İşte bu, onlara karşı duyarlılığımızı ve yardımseverliğimizi göstermenin en güzel yollarından biri. Ve şimdi bu soruyu size bırakıyoruz. Her birimiz bu devasa yaşam döngüsünün önemli bir parçasıyız ve atacağımız en küçük bir adım bile gerçekten büyük bir fark yaratabilir. Bir sonraki Fen Kulübü buluşmamıza kadar doğayla uyum içinde kalın.